Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Güzel pazarlar. Bol güneşli günler. Arkadaşlar, videolarımızın devamı gelmekte. Bugünkü videomuzda zaten daha önce anlatmıştım. 70'lik Airsun orijinal silindirimizi taktık. Ayak marşlı. Karbüratörümüz 14-14. Motorumuzda aşırı bir güç var. Fakat pek 52 arka dişliyle hızı tam olarak yakalayamadık. 52'nin kasnak tarafına da 11'den dişli 13'e büyüttük. Bir deneme yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Motorumuzun silindirini değiştireli takribi bir 1000 kilometreye yaklaştı. Ufaktan rodajının ortası gibi de sayılabilir. Fazla tapagaz gitmeyeceğiz. Böyle bir yoklayacağız, bırakacağız. Ama böyle bir dibini bir görmek istiyorum. Ben de bilmiyorum ne olacak. Hep birlikte görelim mi? Haydi bakalım, bismillah. Çalıştıralım. Ayarları falan yapılı. Haydi bakalım, bismillah, gidiyoruz. Şu anda önde 13, arkada 52 var. Bu kadar yeter. Hop, arkadaşlar çok rüzgar var, rüzgar. Ne kadar gidiyor.
Rampa çıkmaya başladık. Burası bizim güzel kar. Rampa çıkarken 80'e düşüyor. Şimdi çoğu motorlarda düz yolda 80'i zor gören motorlar var. Bizim tabi makinemiz 70 cc. Arka 52, ön 13. 80'den şu anda rolantide gidiyoruz arkadaşlar. 80 bizim için rolanti şu anda. 13 dişli motoru bayağı bir rahatlattı. Rampa aşağı sarmaya başladık daha güzel. Rüzgar arkadaşlar hep bana karşı esiyor. Şansımıza rüzgardan dolayı gidemedik yani doğrusu. Biraz yatıp apaçlık yapmak gerekirdi. Onu da tek elden telefon kullanıp tek elden de yapmak biraz riskli olduğu için olmadı. Biz şöyle rüzgara karşı işleyenler grubuna dahil olduk. Rüzgara karşı Arkadaşlar yollarda bilemiyoruz. Daha uzun bir video gerekli bizim için. Ama bu da zevk verdi be, bu da yeter. Bana da yeter, hepinize de yeter. Allah sağlık verdiği sürece videolara devam edeceğiz. Daha değişik şeyler yapacağız. Durun arkadaşlar, bu daha bir başlangıç. Hem gezeceğiz, hem insanları heveslendireceğiz. Yolda gören insanlar durdurup durdurup soruyor. Herkesin hoşuna gidiyor. Bizim de hoşumuza gidiyor. Bayağı bir izlenme kitlesine sahip oldum sizin de sayenizde. Videolarımdan bazıları 50 bin, bazıları 60 bin. O seviyelerde geziyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu şu müsait bir yerde sonlandıracağım. Ufaktan bir rölantise bir bakacağım. Şöyle bir gölge bir yere çekeyim. Evet, şöyle bir ağaç bölgesi bizim için yeterli. Arkadaşlar kaç kilometre yaptık oradan buraya? Ufaktan bir kilometre olmuş. Arkadaşlar sorun yok. Dediğim gibi arka 52 Ekipsan, onu da 13 kasnak dişlisi koydum. Motorumuz düz yolda. Bu şöyle söyleyeyim. Normal 125 skuterlar gibi gidiyor. Onları aratmıyor. Hatta demin bir tanesini geçtik. Dikkat ettiyseniz. 110 alfa mıydı neydi? Yani makinemiz
Kaç model bu? Kaç model?
2007.
2007'de çıktı mı bunlar?
2007'de son buldu bunlar. Türünün birkaç temiz örneğinden bir tanesidir bu.
Onun eskileri vardı bende.
Evet, daha eskileri de var da bu son çıkanlarından bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizi yolda çevirip çevirip yanımızda duran arkadaşlar soruyorlar.
Hadi kolay gelsin.
Herkesin hoşuna gidiyor. Herkesi heveslendiriyoruz. Böyle bir makine bulduğunuz zaman temiz olmasa da alın toplayın arkadaşlar. Farkı göreceksiniz.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayan arkadaşlar her zamanki gibi abone olsun. Daha sonraki videolarımız gelecek. Şöyle ufaktan tekrar bir görsel gösteriyorum. Haydi arkadaşlar, selamünaleyküm.